Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün anneme çok sinirlendim. Annemler bana paten alacaktı. Bacaklarımı kırarım diye almadılar. Ama o yüzden ben anneme çok sinirlendim. Annemin telefonunu kıracağım gördüğünüz gibi. Hemen kırıyorum. Şöyle. Şimdi ne yapsam burnuna çizeyim arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz? Bu arada tripod, tripodla çekiyorum. Annemin haberi yok. Bakın. Kamerasına. Kamerayı da kırdım. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi de biraz şurasına vurayım. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Kamerayı iyicene bastırıyorum, kırılmıyor. Gördünüz mü? Bakın. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Bir de önünü kırayım. Bakın önüne de. Şöyle. Bir şekilde. Şimdi de arkasına vurayım biraz da. Bir de çizeyim. Gördüğünüz gibi kameraya da vurdum. Kameranın şuraları bakın parçalandı, içleri falan. Şuraları zaten görüyorsunuz. Buraları şey böyle minik minik noktacıklar var. Minicik daha çizeyim. Bakın. Bu da arkadaşlar parçasından düştü. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni takip etmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Sizlere kalp gönderiyorum.